Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle beraber 1909 senaryosu Yunanistan Krallığı 3. Bölüm Part 1 Age of History 2 Conquest 2.1 Fix versiyon oynuyoruz. En son Sırbistan fethetmiştik. Hedefimiz Romanya olmuştu. Bu arada ben orduları tarih ettim birkaçını. Para biriktireceğiz Romanya elimize geçirmek için. Böylece Osmanlı İmparatorluğu'na daha yakın olacağız. Ama Osmanlı İmparatorluğu çok iyi. Biraz ilişki geliştirirsek iyi olur. 600. Bak şimdi bak bak. Fransızlara bak. Bakın. Ah. Pardon. Arkadaşlar bir tık hile olacak ama ben böyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi bir dakika ya da dur yapmayayım. Hile olmaz. O zaman şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok mantıklı bir şey aslında. Ben Rus İmparatorluğu'na diyeceğim ki işte oyunda diyeceğim. Gel Osmanlı ile koalisyon kuralım. İran'a da diyeceğim. Birleşik Krallığa da diyeceğim. Kabul ederlerse Osmanlı'ya girebiliriz. Osmanlı'yı batırmak için bence güzel bir plan. Tabi onun için biraz ticaret etmemiz lazım da. İşte. Birlik oluşturma. Kabul etmeyecekler ama. Evet, hiçbir şey kabul etmiyorlar. Birlik oluştur nasıl bir şey onu da bilmiyorum. Arkadaşlar bence artık benim bir koalisyon hakkım olması lazım bence. Her ne kadar hile bile olsa, aslında hile değil. İstese bile kabul edebilir. Çünkü ilişkimiz artı 100 arkadaşlar. O yüzden bence kabul edebilir. Yani bir zamana kadar Osmanlı ile ilişkiler tutacağım az. Ama sonrasında Osmanlı'yı vuracağım. Önce arkadaşlar ben biraz para beklerim, sonra açarım tekrardan. Hemen durduruyorum.
Evet arkadaşlar, paramızı 300 bin düzeyine getirdim. Şimdi ordu basım işlemleri yapacağım. Bu arada ses geliyor. Yan evde tadilat var. O yüzden biraz ses gelebilir. Kusura bakmayın. Bir dakika, nüfus. Athena. Yok. Yetiştir. Ya çüş ama ya. Şimdi durun. Belgrad değil mi? Lan. Niye? Da asimile edilmemiş. Tamam. Yine buradan bir şey işaretlerim. Orduyu toplayalım. Nereden oluyor? Evet. Evet. Bu kadar yapabildik ve ekonomi bitti. Para hayır, eksiye düşmedi, tamam, iyi haber. Bak bu güzel bir haber. Tamam. Şuradan bir 20 binlik, bir 24 binlik dur. Evet, 25 binlik güzel bir ordu topladık. Burada sadece 5 binlik bir ordu var. 30 bin. Bir şey değil mi? Gram yetmiyor. Yetmiyor. Yetmiyor, aynen yetmiyor. Osmanlı'nın sınırlarda tuttuğu ordulara bakar mısınız? Ne kadar fazla. Yani kadar ne? Pardon. Şimdi bir dakika. Buna kamp yapacağım ben bir tane. <coughs> Osmanlı'ya darbe vurup vurup. Darbe vurmayı zaten hedefliyoruz. Allah. Hemen. İlk kampımızı inşa edelim. Kamp olunca iyi bir şeyler oluyor diye düşünüyorum. Yo, dur dur ki dur.
Oha. Baksanıza. Oy Fransızlar. Ne olmuş lan? Yakında bizden daha güçsüz olacaklar. Çok güzel, çok güzel. Rus İmparatorluğu hiçbir şey yapmıyor öyle. Sadece Belçiklerle savaşta. Hiçbir şey yapmıyor valla. Bence de akıllı olanı yapıyorlar. Yapmayın abi. Allah Allah. Oh canıma da değsin valla. İyi ki de yapıyorlar valla. Helal olsun onlara. Öyle serinin içine ettiler zaten Fransızlar. Bir türlü kabul etmiyorlar. Şeyleri. İttifak tekliflerini. Çok da iyi etmişler. Bu arada harbi bayağı bir içinden geçmişler yani. Amerika Birleşik Devletleri bayağı bir güç kazandı oradan. Fransızların toprakları nasıl? Bu arada bir şey diyeyim mi? Sömürgeleri olmasa yemin ederim bu adamlar şimdiye gitmişti. Vietnamların olması şu an bizden güçsüzdü mesela. Vietnam, Laos, Kamboçya. Yok orası ne? Orasını da unuttum, boş verin. Şimdi orayı biraz dağıtalım. Osmanlı Savaşı için. Paramız eksiye düştü orada çünkü deniz ordu çıkartıyoruz. Kabul edelim, ekonomimiz de kötü yani. Şimdi ne yapsak ki? Ülke de biraz berbat hale gitti. Seter mi yapalım bence? Seri için. Serinin daha eğlenceli geçmesi için bence bir set army yapmamız lazım. Ya, seri için yapıyorum. Yoksa 2 saat böyle uğraşacaktık, şey yapacaktık. Ekonomik sıkıntıya falan filana girecektik. Şimdi ben set army ile halledeceğim direkt. Ama ordumuz yani ekonomimiz öyle bir dibi görecek ki. Yemin ederim. Evet, bu acaba bu bölüm mü savaş ilan etsek koalisyon ile?
5000 5000 koyuyorum çünkü 10.000 10.000 koyarsam biteriz. Benim amacım Konstantinopolis almak. Yani İstanbul almak. Varsa bir Anadolu'nun içine girmek. Ve Balkanları almak. Bakın şimdi nasıl dibi görecek ekonomi. Bir de artı bir oluyormuş. <coughs> Pardon. Hay. Bunun şimdi ben. Açıkla elim kaydı. Evet, buraya da 5000 bakın şimdi bak. Of. Çok pis. Şimdi. Ticaret talep et. Şuna karşı koalisyon kuralım. Osmanlı İmparatorluğu'na karşı. Ne? Dur o zaman. Çok büyük risk alıyorum. Eğer Rus İmparatorluğu Osmanlı'ya karşı savaş ilan etmeyi kabul etmezse ben şu an öyle bir zor olurum ki. Yok dur ya da bir tur kala şey yapayım da ekonomimiz dibi görecek bayağı bir. Neyse arkadaşlar, bu partın da burada sonuna gelelim. Hepsi çok çekiyorum. Hepsi çok görüşürüz. Bay bay.